Korkmaz Besicilik ailesi olarak tüm herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun, bizdeyiz. Evet arkadaşlar, bugün şu anda koyunlarımızın kaldığı yeri, koyunlarımızın isimlerini, koyunlarımızın kuzularını göstermek istedim. Şimdi gelin tek tek göstereyim. Şimdi buna biz afur diyoruz arkadaşlar. Sizin anlayacağınız dilde, belki daha kimse bilmez. Sizin anlayacağınız dilde biz yemek yiyoruz ya. Yemek yediğimiz şeye ne diyorlar? Tabak. Bunu da tabak diyelim. Ama artık yeni yeni öğrenelim. Bunun ismine afur diyoruz arkadaşlar biz. Şimdi afurda arpa samanımız var. Arpa buğday samanı. Şimdi şöyle samanı bir göstereyim ben size. Evet. Görüyorsunuz. Samanımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi samanın dışında yani bir de yalama taşımız var. Görüyorsunuz. Royo Kolay tuz yalama taşı. Bu da Royo Kolay. Yeni çıkanlardan. Bu koyunumuz ismi Sagopa Kajmer. Arkadaşlar. Bu kuzumuzun ismi Kınalı. Koyunumuzun ismi Balyanak. Ondan sonra Taner Olgun. Yani şarkıcı isimleri de var. Ünlü dizi filmleri de var. Hepsi burada mevcut arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sizlere çok çok sevgimizi, saygımızı, selamımızı yolluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Lütfen virüs kurallarına uymayı unutmayın.